Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o fragmanlardaki gördüğümüz Epic Minecraft var ya abi. Şimdi Minecraft'ımızı o Minecraft'ı nasıl çekeceğimiz konusu hakkında bir texture pack paylaşacağım abi sizlerle. Bu arada şunu belirtmek isterim ki eğer siz de bu texture pack'i indirmek istiyorsanız Discord'a katılmanız gerekli. Hemen şurada gördüğünüz gibi bir tane link bağlantısı kısmı var bizim Discord'umuzda. Oradan hemen tıklayarak anında indirim yapabilirsiniz. Düşündüğünüzden çok daha basit. Onun dışında şimdi videoya gelecek olursak şöyle bir oyuna iyice bakmanızı istiyorum. Bu örümcek en son bana saldıracak da bir şerefsizlik yapacaktı. Neyse. Onun dışında şöyle gördüğünüz gibi abi her şey soluk. Evet abi, Minecraft soluk <laughs> demek istemem ama yani <laughs> öyle abi, öbür texture pack'e kıyasla öyle söyleyeyim en azından. Burada gördüğünüz gibi bir golemimiz var. Oğlum şu adam yaşam tarzından istiyorum lan. Bir şey diyeyim oğlum, adam çok epik ev yapmış lan. Oğlum. Her neyse, şöyle en son görüntüye baktınız abi. Hemen bir texture pack'imi ayarlıyorum. Ayarlar, kaynak paketleri. Buradan hemen bunu evet diyoruz. Eski sürümde kaldığı için bende bir uyarı falan veriyor. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi abi o renkli Minecraft, fragmanlardaki Minecraft şu an önümüzde abi. Ve işin en iyi tarafı normal bizim Minecraft oyunumuzun içinde. Şu güzelliğe bakar mısınız abi? Hayır ama yemin ederim <laughs> önceki Minecraft çok soluk. Hani sanki siyah beyaz ekranda oynuyormuşuz gibi. Şimdi her şey çok daha renkli ve şu müteahhit harbiden şu adamla bir görüşelim abi. Telefon numarası falan var mı acaba? Neyse abi, gördüğünüz gibi çok renkli bir Minecraft bizi karşılıyor.
O adam göt korkusuna öldü la.
Zombi. Ne yaptın oğlum, adam intihar etti. Bunun da ölmesi yok mu? Ya bu ölmez. Bu şerefsizler asla ölmez arkadaşlar. Her zaman iyi insanlar, neyse boşver. Onun dışında şu gördüğünüz gibi Minecraft'ın güzelliği. Şu an gördüğünüz gibi yeni ekran, hani şu an yaptığımız ve eski görseli. Neyse o zaman hepinize görüşürüz diyerekten şu güzel manzarada videomu sonlandırıyorum. Yine dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayınız. Benden bu kadar.